Merhabalar. Flexxi Office programında sol taraftaki faturalar modülümüzün altında mal alım faturaları, mal satış faturaları ve hizmet faturalarını görüyoruz. Mal alım faturaları ekranımız daha önce de diğer ekranlarımızda olduğu gibi yine üst bölümde filtreleme satırlarından oluşuyor. Sağ tarafta incele, yeni kayıt, F beş bul ve F altı tam liste butonlarını görebiliyoruz. Açılışta günün tarihi ve F beş butonu seçili geldiği için o güne ait yapılmış olan işlemleri görme şansına sahibiz. F altı butonumuzda yine tüm faturaları bir ekranda görme şansını bize veriyor. Dilerseniz bir örnekle alış faturalarını nasıl kaydedeceğimizi görelim. Yine açılış ekranımızda Enter tuşuyla devam ediyoruz ve muhasebe kodu kısmına geliyoruz. İlgili fatura girişi yapılacak olan firmanın muhasebe kodunu ya da muhasebe adından da giriş yapabiliriz. Ve depomuzu seçtikten sonra fatura kaydı için iki yöntemimiz var. Bir tanesi standart Enter tuşuyla devam ederek fatura satırlarına gelip fatura satırıyla girişlerimizi yapıp kaydımızı yapmak. Yahut da bir diğer kolay yöntemimiz de sipariş bul butonuyla bu firmaya ait verilmiş olan siparişler varsa onları ekranımıza getirmek. Bekleyen siparişler ekranında firmamıza ait siparişi görüyoruz. Birden fazla sipariş verilmiş olsaydı onları da bu satırlarda yine görecektik. Siparişimizi aktarmak için faturaya aktar butonunu kullanıyoruz. Ancak öncelikle seçmemiz gerekiyor. Seç butonuna tıkladığımızda satırın sol tarafında E harfinin, yani evet anlamına gelen E harfinin bulunduğunu görüyoruz. Dediğimiz gibi birden fazla sipariş varsa eğer bekleyen siparişler içerisinde tümünü seçerek de bunları fatura, faturalandırma yoluna gidebiliriz. Seçimimizi yaptıktan sonra aktarı işlemini gerçekleştirebiliriz. Eğer ki sipariş verilen miktar, ki burada elli kilogram görünüyor, tamamen gelmediyse, yani bir kısmı geldiyse onu da miktar bir butonunu kullanarak gelen miktarı girebiliriz. Örneğin yirmi kilogramlık bir kısmının geldiğini farz edelim. yirmi yazıp kaydet butonuna basıyoruz. Şimdi seçimimizi aktarma işlemini yapabiliriz. Seçmiş olduğunuz sipariş satırları faturaya aktarılacak. Onaylıyor musunuz kutucuğunda işaretliyoruz ve girdiğimiz birimin faturalandırmak üzere aktarıldığını görüyoruz. Artık kaydet butonuyla faturamızı kaydedebiliriz. Şimdi dilerseniz bir de normal yöntemle, yani sıfırdan itibaren bir fatura girerek faturalandırma işlemini görelim. Satıcı firmayı muhasebe kodundan ya da cari hesap adından seçebiliriz. Depo seçimiyle devam ettikten sonra özel kodlar ve açıklama her zamanki gibi dilersek doldurabiliyoruz. Ve alım faturası satır girişi ekranına geldik. Alımı yapılmış olan stok ürünü ismini yazarak Enter tuşuna basarak ürün arama ekranımızı açıyoruz. Örnek olarak Rotring kalem seçelim. Adetimizi yazıyoruz. Birim fiyatı, Enter tuşuyla devam ederek kaydımızı bitiriyoruz. Başka bir ürün girişi yapacaksak buradan yine işlemimize devam edebiliriz. Örneğin defter örneğini verelim. Yine adet giriyoruz. Birim fiyatı girip Enter tuşuyla devam ederek kaydımızı yapıyoruz. Satırlarımızı girdikten sonra vazgeç butonuyla bu ekrandan çıkabiliriz.
Şu anda faturamız kaydedilmeye hazır durumda. Ama henüz kaydedilmemiş. Gördüğünüz gibi yeşil renkle işaretlenmiş olduğu için satırlarımız. Burada fatura satırlarını üst bölümde bilgi ekranı ve alt bölümde de yine firmamızla ilgili, satıcı firma ile ilgili olarak bilgilerimizi görebiliyoruz. Sağ tarafta döviz ve T L olarak toplam rakamlarımız tek bir bakışta görülebiliyor. Ve kaydet butonuna bastığımızda artık faturamızı kaydedip gerekli muhasebe hesaplarına entegrasyonunu sağlamış oluyoruz. Mal alış faturası ana ekranımızda yapabileceğimiz bir işlem daha. Girişin yapıldığı, ürün girişinin yapıldığı merkez depodan bir başka depoya aktarmak istersek eğer ürünlerimizi, sağ tarafta üst köşede görmüş olduğunuz aktar butonu yardımıyla yapabilirsiniz. Yani depo transfer fişi düzenlemek için tekrar fişler bölümüne girmeden doğrudan aktar butonumuzu tıklayarak örneğin ürünlerimizi merkez depodan kantin depoya transfer edebiliriz. Kaydet butonuna bastığımızda transfer işlemi gerçekleşmiş olacak. Yine burada bu transfer işlemiyle ilgili olarak ekstra bir maliyet vesaire söz konusuysa ilgili hesaplara da girme şansımız bulunuyor. Doğrudan transfer için kaydet butonuna basarak fatura depo aktarımı gerçekleşecek, onaylıyor musunuz dediğinde evet diyerek onaylıyoruz. Ve şu anda depo aktarım işlemi tamamlanmış oldu. Mal alış faturaları ekranımızın ikinci sekmesi mal alış iade faturaları. Aldığımız ürünlerde herhangi bir kusur, hasar ya da bir başka sebepten iade yapmamız gerekirse mal alış iade faturalarını kullanacağız. Yine bunu da normal standart bir fatura keser gibi yapıyoruz bu işlemi de. Muhasebe kodumuzu Yine satıcımızı seçerek yapalım. Biraz, e, örnek olarak biraz önce girmiş olduğumuz bir kalemimiz vardı. Rotring kalem. Onun için bir iade faturası düzenleyelim. Ürünü seçip Enter tuşuna basıyoruz. Diyelim ki elli tanesi için herhangi bir hatadan dolayı iade faturası düzenleyeceğiz. Miktarımızı yazdık ve birim fiyatımızı da yazdıktan sonra Enter tuşuyla devam ederek kayıt işlemini tamamlıyoruz. Satır kaydımız yapıldığı için artık satır giriş ekranımızı kapatabiliriz. Gördüğümüz gibi iade faturamızı da kesmiş olduk. Burada alt köşede firma bilgilerini görebiliyoruz. Artık faturamızı kaydedebiliriz. İade faturamızı. İade faturamızın girişini yaptıktan sonra fatura yazdır butonunu kullanarak bu faturayı yazdırabiliriz. Dilerseniz önce ekrana işaretledikten sonra bir göz atalım faturamıza. elli adet kalemin iade faturasını görüyoruz. Bu formlarımız tamamen ayarlanabilir niteliktedir. Bunları da daha sonra form tasarımları bölümünde birlikte inceleyeceğiz. Artık iade faturası ekranından çıkabiliriz. Mal alış fişleri ve müstahsil makbuzları sosyal tesislerin günlük işleyişinde kullandığımız modüller değiller. Eğer ki günlük işleyiş sırasında irsaliye ile gelen bir ürün olursa onu da stok bölümünde irsaliye giriş işlemleriyle düzenleyebiliriz. Mal satış faturaları ekranımızda alış faturaları yine gibi benzer bir görünüme sahip. Yine burada sekmelerimizi görüyoruz. Üst kısımda filtreleme satırları, toptan satış faturaları, perakende satış faturaları, satış fişleri ve satış iade faturaları olarak sekmelere ayrılmış.
Ancak sosyal tesis otomasyon programımız olan Flexxi Emerald'da restoran ve kafeteryada yapılan satışları Flexxi Respos ve P C P O S üzerinden gerçekleştirip muhasebe programımıza entegre edebildiğimiz için e, aynı zamanda otel ve misafirhane gibi e, yerlerdeki ödemeleri de FlexiDec programından alabildiğimiz için burada bu bölümü kullanma zorunluluğumuz yok. Bir diğer başlığımız faturalar bölümündeki hizmet faturaları. Hizmet faturaları da verilen hizmet faturaları, alınan hizmet faturaları, uygulanan vade farkı, ödenen vade farkı, uygulanan kur farkı ve ödenen kur farkı bölümlerinden oluşuyor. Vade farkı ve kur farkı bölümü genellikle ithalat ve ihracat yapılan işletmelerde kullanılan bölümlerdir. Biz, biz öncelikle daha sık kullanacağımız alınan hizmet faturaları bölümünü inceleyelim. Temizlik, bakım, tamirat gibi çeşitli hizmet alımları için düzenleyebiliriz bu faturaları. Bir F altı tam liste yaparak düzenlenmiş olan faturalarımızı görelim. Çeşitli firmalara yapılan ödemeleri örneğin bir tanesini inceleyelim bunlardan. Evet. Taşıma bedeli olarak firmaya ödeme yapılmış. Dilerseniz yeni bir hizmet, alınan hizmet faturası düzenleyerek daha ayrıntılı olarak işlemlerimizi görelim. Alınan hizmet faturası ekranımızda sol üst köşede faturayı ön izleme ve yazdırma butonlarını görüyoruz. Muhasebeye entegre edilsin başlangıçta seçili olarak geliyor. Yine sağ tarafta kaydet ve sil iptal butonlarımız var. Burada bilgiler, firma ve muhasebe hesap bilgileri, tutar ve altta da kapalı fatura muhasebe kodu, mal faturasına bağlama butonu, fatura bağlantısını kes butonlarını görüyoruz. Mal faturasına bağla butonu Burada şu anlama geliyor. Örnek olarak belli bir e, miktarda ürün satın alındı ancak alımı yaptığımız firma, satıcı firma ürünün taşıma işlemini üstlenmedi ve biz bunu taşıtmak durumunda kaldık ve bu malın fiyatına elbette ki bu taşıma ücreti etki edecektir. Dolayısıyla bu hizmet faturasını e, mal faturasına bağladığımızda maliyeti doğrudan muhasebe entegrasyonuna katma şansımız olacak. Dolayısıyla malın bize gerçek maliyetini bu şekilde göstermiş olacağız. Dilerseniz hemen bunu bir örnekle görelim. Faturayı düzenleyeceğimiz taşımacılık firması kodunu girdikten sonra taşıma bedeli olarak açıklamasını düzenliyoruz. K D V dahil tutarımızı giriyoruz. Yani ödenen bedeli. Karşı hesap muhasebe kodu. Burada karşı hesap muhasebe kodunu yedi yüz yetmiş yani genel giderler hesabı olarak vereceğiz. Ödeme tipimiz de açık olacak. Eğer ki fatura hali hazırda ödenmişse, yani kapalı olarak kesilecekse kapalı fatura muhasebe kodunu kasa yani merkez kasa olarak seçme imkanımız da var. Hizmet faturasını bir mal faturasına da bağlayabiliyoruz. Yani bu hizmet satışını yapacağımız ürünlerin maliyetini etkiliyorsa ve bu maliyete eklenmesi gerekiyorsa bu şekilde mal faturasına bağlama butonuyla bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Önce kayıt inceleme moduna geçin. Yani önce kaydımızı tamamlamamız gerektiğini söylüyor programımız. Kaydımızı yapıyoruz ve mal faturasına bağlama işlemine geçiyoruz. Burada ekranda filtreleme seçeneklerini yine kullanarak F beş butonuyla taşıma hizmetini bağlayacağımız mal faturasını seçiyoruz. Seçimi yaptıktan sonra fatura seç butonuna tıklayarak bu faturayı seçip yani aşağıdaki satır ekranına göndermemiz gerekiyor.
Bu işlemimizi yaptıktan sonra faturaları bağla butonuna tıklayabiliriz. Dilersek fatura detayı butonuyla bu faturaya ait detayları da görme şansımız var. Seçmiş olduğunuz faturalara hizmet faturası bedeli yansıtılacak, onaylıyor musunuz butonuna tıklayarak işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Şu anda bu hizmete aşağıda görmüş olduğumuz mal faturası da bağlanmış oldu. Dilersek fatura bağlantısını kes diyerek bu bağlantıyı yeniden yok etme şansımız da var. Bir başka eğitim videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.